Muhteşem bir mücadele, kıran kırana bir maç. İlk yarı iki sıfır yeni kapattı Sanita Gıda Sterilizasyon takımı. İkinci yarıda muhteşem bir dönüş. Önder yanımızda. Önder kale okunmuş dendi. Umut Muska ile çıkmış dendi. Ve maçın yıldızı Umut oldu, rakip kaleci. Farklı bir skor ama çok oldukça zorlandınız. Bunun nedeni sence ne? Koray'ın olmaması olabilir mi acaba Önder?
Hayır. Öncelikle e, iddia oynadık. ikiden bir verdik maça. İlk yarı bile, bilerek saldık gibi göründü ama şaka bir yana rakip takımın kalecisi tebrik ederim. Dünyaları çıkarttı ilk yarı. İlk yarı iki sıfır bitti.
Onlar iki kere geldi.
Aynen iki kere geldi, iki sıfır yaptılar. Biz on kere gittik. Direkler, kaleci, güzel.
yedi top direkten döndü bugün saydık.
<laughs> Bugün bayağı eğlenceli bir maç yaptık. Özellikle izleyenlere güzel bir maç izlettiğimizi sanıyorum. Ayrıca gollerim eşime gelsin zaten.
Eşin de buradaydı, golleri attın.
Onun için oynuyor. <laughs> Ee, ayrıca şunu söylemeliyim. Al, e, altın oynayan takımlar maç istiyor. Şu an bizim altın hedefimiz yok. Gümüşteyiz. Gümüşte oynayan tüm takımlarla maç yapıyoruz. Gümüşü garantiledikten sonra Sofra, e, Yıldız Gücü, Balıkçı Notusu da onlarla da yapacağız zaten. Ama öncelikle hedef gümüşü şey garantilemek. Gümüş kupaya oynayan arkadaşlar da buradan sesleniyorum. Korkmasınlar. E, kupaya gitmek için önce Sanita'ya geçmeleri lazım. Tayfalı'ya geçmeleri lazım. Biz de tek e, o, bize tek olumlu cevap veren Eray'a da teşekkür ederim.
Tayfalı Tekel Shop kaptanı.
Tayfalı tekel çapa. Galiba biz de finali onlar hak ediyor. Diğerleri herkes korkuyor. Niyeyse bir türlü anlayamadık. Yani teklif ediyoruz. Yok neydi o? Sanita güçlü bilmem ne, bizden bu kadar çekinmesinler. Ha her e, yenebilecek takım yok.
Müte mütevazi bir kadronuz var Önder.
Tamam biz güzeliz yani. Bizi geçen hafta da yenildik mesela altmış iki T K'ya. Tamam tek kale belki oynadık. Saran şahit buna. Tek kale oynadık ama İnşallah bu sene gümüş kupayı götüreceğiz. Finalde elendik, bu sefer alacağız.
Nereye götüreceksin Önder Gümüş Kupayı?
İnşallah hanımın odasına.
<laughs> Çok teşekkürler başarılar.
<laughs>